Herkese merhaba. Değerli Swarovski IMS müşterilerimiz. Bugün sizlere satışta diksiyon ne kadar önemli bundan bahsedeceğim. Öncelikle diksiyonun kısaca anlamını anlatayım size. En kısa tabiriyle güzel ve etkili konuşma sanatıdır diyebiliriz diksiyona. Diksiyonda seslerin doğru çıkarılması son derece önemlidir. Satış insanlık var olduğundan bu yana her geçen gün önemi artan ve üzerinde çok fazla teknikler geliştirilen sosyal bir bilimdir. Birebir insanla ilgili olduğu için psikolojik noktada, beden dili noktasında, konuşma, söz söyleme sanatı noktasında, görsellik noktasında, onun dışında ikna sanatları noktasında tüm grupları bünyesinde barındıran dünyanın en etkili ve en özel dallarından bir tanesidir. Bu nedenle sadece dış görünüşünüzün iyi olması yeterli değildir satışta hiçbir zaman. Müşterinin veya karşı tarafın psikolojisini anlamanız da size %100 başarı sağlamayacaktır. Diksiyon ve artikülasyon bu noktada son derece önemlidir. İyi bir diksiyon karşı tarafı etkilemede ve etkili sunum yapmakta kilit noktadır. Düşünün, son derece bakımlı, hoş görünen birinin konuşmasının çok kötü olduğunu. Ne anlatırsa anlatsın bu kişi sizi hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Ama düzgün diksiyona sahip kişiler kendisini kolayca dinletirler. İş ve sosyal hayatlarında farkındalık yaratırlar mutlaka ama mutlaka. Açık ve net ifadeleriyle inandırıcılığını ve ikna gücünü artırabilirler. Özellikle satış noktasında bu çok önemli. Gelişen iletişim becerileriyle özgüven kazanırlar. Duygu ve düşüncelerini anlatmakta zorluk yaşamazlar. Topluluk önünde konuşurken heyecanını kolayca kontrol altına alabilirler. Son olarak diğerlerinin gözünün önünde, diğerlerinin gözünde, özür dilerim, pozitif ve güçlü bir imaj yaratırlar, güçlü bir imaj bırakırlar diyebiliriz. Onun dışında başka bir şey yok. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.